Uludağ'da biliyorsunuz bir kar partisi vardı. Bu aralar kimi kar partisi yapıyor, kimi miting yapıyor, onlara serbest. Uludağ'daki kar partisine de esnafın tepkisi çok yüksek oldu.
Siz bu görüntüleri izlediğinizde esnaf olarak, esnafın adına konuşan bir yönetici olarak aklınıza ilk ne geliyor?
Aklıma ilk etapta çaresizlik, yalnızlık, umutsuzluk ve gerçekten bu pandeminin sanki sebebi bizmişiz gibi bir itilmişlik geliyor. Ben diyorum ki el insaf, el insaf. Lütfen Allah rızası için Uludağ'daki manzarayı vicdanlarına sığdırıyorlar mı?
Salgın döneminde yasakların partilerle çiğnendiği pek çok görüntü çıkmıştı. Ama on bir aydır gelirsiz esnaf için Uludağ'dan son gelen görüntüler bardağı taşırdı. Bursa Valiliği otel ruhsatsızdı, ceza işlem uygulandı dese de İçişleri Bakanlığı eleştiriler üzerine yeni genelge yayınlasa da restoran, kafe ve kahvehaneler kepenk indirirken otellerin restoran ve kafelerindeki manzara esnafa göre adaletsizliğin fotoğrafı oldu.
Zincir otellerinden birinde restorana bakın, insanlar yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Bunun mantığını bu insanlara kim açıklayacak?
Zengin zengin oldu, fakir fakir oldu. Parası olan bu ülkede yaşıyor, parası olmayan perperişan yerde sürünüyor.
Mart iki bin yirmiden bu yana yasakları çiğneyen işletmeler oldu, cezalar kesildi. Ama bitmiyor. Uludağ'da kayak yapan tatilcilerin görüntüleri sadece sağlık adına üzmedi izleyenleri. Ekonominin de en çok tartışılan başlığı oldu bir anda kar partileri.
Şiddetle kınıyorum, öyle bir şey olmaz. Bizim esnaf ve zanaatkar perperişan iken ne demek burada biz aç sefil yaşarken, esnafımız mağdur olurken orada böyle gidip de eğlenmeler son derece yanlıştır efendim. Bizim kahvehane deyip geçmeyin. Kahve kültürü almayanın üniversitesini yarım sayarım. Halbuki bizim kahvehaneler iki liraya, üç liraya vakit geçiren hoşça bir sektör olduğumuzu biliyoruz.
Dar gelirlinin, emeklinin, işçinin cebindeki iki lirayla sosyalleşebildiği kahvehaneler kapalı. Geceliği iki bin liradan başlayan lüks otellerin restoran ve kafelerinde manzara bu olunca Lokantacılar Federasyonu'ndan da tepki geldi.
Biz kapatmaya karşı değiliz Gülşah Hanım. Biz yanlış anlaşılmasın. Biz sadece karanlığa girmiş bir tünelin içerisinde yürümeye çalışan, çaresiz, elinde mum ışığı bile olmayan insanlar haline geldik şu anda. Gelen yumruğu bize vuruyor, giden yumruğu bize vuruyor. Ellerimiz kollarımız bağlı. Ve bize bir de diyorlar ki dünyadaki, Kuzey Avrupa'daki ve Avrupa'daki örnekler de böyle. Pardon, hocalara şunu sorarım. O lokantalara, restoranlara, kafelere destek oluyorlar. Gelirlerinin yüzde seksenini veriyorlar.
Esnaf destek ve yeni düzenlemeler beklerken ek genelge tepkiler üzerine kayak merkezleri için geldi. Saat yirmi ikiden sonra müzik yasaklandı. Otellerin restoranlarına da mesafe şartı getirildi.
Eşit ve adalet davranılması lazım. Sayın Cumhurbaşkanım, bir kahvenin kırk yıl hatırı var da beş yüz yıllık kahvecinin, meslektaşlarımızın, küçük esnaf ve sanatkarın hiç mi hatırı yok? Bir kahve ikram edelim, sorunları yerinde görelim.
Sayın Yenice'nin söylediği çok ilginç ve doğru, Aykut Yenice'nin söylediği. Yurt dışında da kapalı, evet, ama Avrupa'da onların gerçekten cirolarının yüzde sekseni doksanı bu zaman zarfında karşılanıyor, kendilerine veriliyor ve pek çok masraflarını da devlet üstleniyor. Bizde kapalı ama kapanmada bir adalet olması lazım. Kimisi kopuyor, görüyorsunuz.